Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf sekizinci bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda sekizinci bölümdeyiz. Hatırlamıyorum sekiz mi? Bence sekizinci bölümdeyiz. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, dokuzuncu bölümde e, sezon finali olacak. Şunu bilin. Ee, çünkü dokuzuncu bölümde sezon finali olmasının sebebi, yani sebebi yok ama çok izleyen olmadığı için e, sezon finali gelecek. E, birkaç hafta oynamayacak arkadaşlar. Sesini biraz kısalım oyunun. Sezon finali yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra e, ondan sonra tekrar oynarız zaten sezon finalinden sonra. O zaman oyunda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle başlayalım. Şöyle hop. Arkadaşlar şimdi e, bu bölümde amacımız e, bulabildiğimiz elimden gelen bütün elmasları toplamak. Yani bu elmasların hepsini toplamak. Şimdi başlamayacağım, birazcık alışayım, ondan sonra bütün elmasları böyle hızlıca toplamaya çalışacağım böyle. Çok zor vallahi. Deneyeceğim. Hadi bakalım, burada öleyim biraz. Öleyim. Şimdi şöyle. Bana soru yazın arkadaşlar. Ben de ona göre şey yapayım. Şöyle bir şekilde yapalım arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde. Evet. Şu an başladık arkadaşlar. Şu anda hepsini topluyorum. Allah'ım bismillah. Ah be. Öldüm, çok zor arkadaşlar ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Deneyeceğim. Oğlum arkadaşlar vallahi şey geldi. Bir tane harcadım olsun. Bir taneyle zarar gelmez arkadaşlar. Ah be, onu kaçırdım. Neyse olsun. Devam. Şöyle. Arkadaşlar ee, başka hangi seriyle başlayalım? Yorumlara yazın. Ee, tabii ki e, Subway Surf sezon finali olduktan sonra e, yeni bir Subway Surf videosu, yani yeni bir Subway Surf gelecek. Ay Subway Surf diyorum arkadaşlar, Subway Surf diyorum. Ay başka bir seriye devam edecek tabi. Yeni bir seriye başlayacağız zaten. Zamanda isteyenler arkadaşlar. Ee, belki büyük bir ihtimal ya da büyük bir yani eğer ki bugün çekebilirsem Subway Surf'ün yeni e, bölümünü. Ay Subway Surf diyorum. Arkadaşlar kafam iyice karıştı. Neyse olsun. Ee, şimdi e, Subway Surf final, sezon final olduktan sonra e, bayağı bir hafta geçsin. E, Toz Koparan İskender Zaf e, şeyi yapalım mı? E, o serinin ikinci bölümü gelsin mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. İkincisi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ya valla ikincisi gelsin istiyorsanız yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki e, Alperen Games diye bir e, kanalı, kanalım var arkadaşlar. Onda güzel videolar yapıyorum. Onda jel videosu var. Bugün attım. Onu bunu izleyip e, o kanala geçebilirsiniz. Zaten oylar, oylar zaten arkadaşlar soru cevap gibi yapacaktım ama böyle daha çok keyif alırsınız diye ben böyle yaptım. Sezon finalinin sebebi yok arkadaşlar. Ee, eğer ki bir sebebi yani yok arkadaşlar ya. Bu e, zamana kadar e, final yapmayı düşünmüyorum. Çünkü e, Subway Surf'e final yaparsam belki e, ondan sonra eğer ki arkadaşlar şimdi söylüyorum. Eğer ki sezon finaline girdikten sonra eğer ki e, e, şeyler e, neydi? Heh, e, sezon finaline girdikten sonra eğer ki çok e, like gelirse, çok kişi Subway Surf'ı e, e, görürse, bir de like çok atarlarsa Subway Surf yeni sezon açılır. Yani yani arkadaşlar bir ay iki ay sonra Subway Surf tekrar gelir. Sezon finali olduktan sonra iki ay sonra zaten yeni e, sezonla karşınızda olacağız. Eğer ki e, arkadaşlar eğer ki e, Subway Surf şey olmazsa arkadaşlar, e, eğer ki gelmezse şöyle yaparım arkadaşlar.
Büt- yani sezon e, Subway Surf'ü final e, yaparım yani sezon finali final şey yaparım eğer ki like gelmezse bir bölüm çekerim. E, final yaparım yani. Eğer ki arkadaşlar bu videoya baya bir like gelirse Subway Surf e, sezon finaline girecek ama üç ay sonra ya da iki ay sonra yeni e, yeni sezon Subway Surf e, bölümü gelsin diyenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar ya da e, sezon e, finaline girsin diyenler yorumlara yazın. Eğer ki sezon finaline girmeyip hızlıca final yapsın diyenler e, söylesin. Yani arkadaşlar bu şöyle bir seri. Ya ben böyle konuşuyorum. Ama arkadaşlar siz zevk alıyor musunuz bilmiyorum. Zevk alıyorsunuz zaten çok beğeniyorsunuzdur. Zevk almıyorsanız da başka serilere başlarım. Ondan e, video beğenin. Şimdilik e, bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.